Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, e, o dediğim köpeğin yanına geldim şu anda. Gel, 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 gel. Ah. Hop verin benim bacıma lan. Hop verin benim bacıma lan. Arkadaşlar benim sevdiğime bakmayın. Felaket derecede adamcı. Ben seviyorum yani. <laughs> Onu öyle söyleyeyim. Şöyle mi? Arkadaşlar çok felaket bir şekilde şeyi var. E, kamerayı kullanabilir misiniz siz? Arkadaşlar şu anda kameramanı da bulduk. <laughs> Sağ olsun. Boş. Gel. Gel bak gel. Atla. Atla. Gel. Gel gel gel. Hop benim benim bacım lan. Hop benim benim bacım. Bu arada bozo arabada arkadaşlar. Ee, bir bozoyu yanına indirelim mi? Nasıl yapalım? Sağlam mı ipi? Çekmez, çözemez değil mi şu anda? Gel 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 gel. Atla. Atla. Gel. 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 Atla. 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 <laughs> Dur. Altına girdirme. Arkadaşlar şu anda bozoyu getiriyorum bak. Bu sağlam değil mi? Tamam. Sen biraz bekle, ben hızlıca bozoyu getireyim. Tamamdır. Arkadaşlar kamerayı ayarladım. Yaklaştıracağım. Biraz şu tarafa çevirebilirsin biliyor musun? İkisi bir içinde çıksın videonun. Gel. Gel. Bozo niyeyse fazla yaklaşmıyor arkadaşlar. Gel gel gel. Gel. Tamam tamam tamam. Sakin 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 sakin. Gel gel gel. Bozo fazla girmiyor niyeyse bugün anlamadım arkadaşlar. Hepimiz sıkıyoruz değil mi? Tamam.
Az bir şey daha geriye gidebilirsin. Neyse fazla şey yapmayalım arkadaşlar. Zaten aynı yere gidecekler. Ee, sıkıntı yaşamasınlar. Ee, hançeri de çok anımsatıyor. Bu arada Bozo biraz gezdi dolandı geldi arkadaşlar. Ee, acaba yoruldu mu? Ondan mı fazla yaklaşmıyor bilmiyorum. Yani köpek gerçekten güzel arkadaşlar. Vallahi Bozo gitmiyor arkadaşlar. Yoru, ya yorgun ya da bilmiyorum yani. Neden olabilir? Arkadaşlar şu an şunu çekmiş. Canavar getiriyorum arkadaşlar size. <laughs> Yalnız Bozo ya, ya, yaş, yaş gereği biraz olgunlaştı ama hançerine falan anlaşır mı bilmiyorum. Tamam gel gel gel. Burcu tamam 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 tamam. Tamam. Bozo yattı oraya arkadaşlar. <laughs> Gel. Aferin sana. Tamam. Arkadaşlar bunu nasip olursa yarın alacağız. Hallederiz. O boş. Dürzü. Ee, yorumlarda yine bekliyorum arkadaşlar. Ee, nasıl bir köpek, nedir ne değildir, canavar mıdır? <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, şimdilik videomuzu durduralım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.